Peki mezun olduktan sonra ne yapmayı düşünüyorsun? Feyza?
Efendim?
Yok bir şey.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Geç canım.
Sürpriz.
Aa. Neyi yaptınız baba? Ama hani sen yorgundun.
Yorgunluğu geçince hadi dedi kalk gidelim. Ben de tamam dedim, geldik.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba.
Ben de hemen geliyorum.
Tamam kızım. Kerim, otur lütfen.
Buyurun efendim.
Ben bir selamlaşıp geleyim hemen.
E nasıl? İşi bağladınız mı bari?
Hangi işi?
İş yemeğine gelmiştiniz ya canım Feyza'yla.
Ha. Yok ya. Biliyorsun biz sadece Necmettin Bey'i temsilen...
Senle Feyza ne zamandır siz oldunuz Kerim? Ne zamandır birlikte bir şeyi temsil ediyorsunuz?
Emel lütfen saçmalama. Neyi kastettiğimi çok iyi biliyorsun. Ne yani? Kızıma eşlik et dedi. Hayır mı diyecektim?
Elbette hayır diyecektin. Bana bak, bir daha Feyza ile seni yan yana görürsem.
Necmettin Bey geliyor.
Otur otur. Yemek söyledin mi?
Pek aç değilim. Acaba tatlı mı yesek?
Ha? Olur. Feyza nerede?
Lavaboya gitti galiba.
Yemek iyi miydi Kerim?
Tam düşündüğünüz gibi efendim.
Çok iyi. Emel, sence Kerim'le Feyza birbirlerine yakışmıyorlar mı?
İlahi Necmettin, sürprizlerle dolusun. Feyza'nın yakışmayla ilgilendiğini hiç sanmam. Haksız da sayılmaz. Gönül bu. Yakışana yakışmayana bakmaz.
Feyza?
Aa Selim. Ne haber?
Aynı davete denk gelmişiz demek ki. Ne güzel bir tesadüf.
Ben de ailemle birlikteyim.
Ee, sakıncası yoksa artık beni Necmettin Bey'le tanıştırır mısın?
Olur, tanıştırabilirim.
Anam ne zahmet ettin.
Ne zahmeti oğlum. İki dakika ara ver de ye şunları. Hmm. Allah zihin açıklığı versin.
Sağ ol anam, ellerine sağlık.
Sizinle tanışmak benim için büyük şans Necmettin Bey.
Ne işle meşgulsünüz?
Borsa. Broker'ım efendim.
Öyle mi? Kerim bak, tam senin aradığın adam.
Biz de bu ara borsaya girmeyi düşünüyorduk da.
Öyleyse hemen başlayabiliriz.
Senin için endişelendim. Daha iyi misin?
Teşekkür ederim. Yaptıkların için sağ ol.
Öyleyse çok doğru zamanda tanışmışız. Telefonunuzu bekleyeceğim.
Size danışacağım çok şey var. Merak etmeyin, mutlaka arayacağım.